Merhabalar, bugün biraz siyaset felsefesinden bahsetmek istiyorum. Küçük siyasi partiler bugünkü gündemim. Seçim yaklaşırken aslında biraz daha Türkiye siyasetinden bahsetmeme dair bir yorum geldi. Biraz öyle yapacağım. Biraz daha Türkiye siyasetine yönelik ama biraz daha kanalın konseptine uygun şeyler konuşacağım. Türkiye'de biliyorsunuz oyumuz boşa gitmesin diye bir algı var. Yani insanlar siyasi partilere oy verirken barajı geçme ihtimaline göre, alacağı oya göre, iktidar potansiyeline göre oy veriyor. Hatta enteresan bir bilgi vardı. Bir araştırmada denk gelmiştim yıllar önce. Türkiye'de insanların %20'ye yakını seçmenin kazanma potansiyeli en yüksek olan partiye oy veriyor. Yani o kadar enteresan bir seçmen tercihi ki bu. Nasıl olsa kazanacağını düşündüğü partiye oy veriyor ve pek de düşünmüyor aslında bu partinin politikalarının ne olacağına dair. Böyle bir seçmen kitlesiyle karşı karşıyayız. Tabii kendilerince sebebi vardır. Çok da bunu eleştirmemek lazım. Bizim neslimizde ki muhtemelen şu anda öyle bir durum vardır. Üniversite sınavlarında puanın boşa gitmesin diye bir hikaye vardı. Yani mesela puan aldınız. 300 puan, 500 puan, bu sistem her sene değiştiği için çok da bilemiyorum şu anki sistemde hangi puan ne işe yarıyor da. Diyelim ki 30 bininci oldunuz ve çok istediğiniz bir bölüm var ama çok istediğiniz bölüm 60 binle kapatıyorsa oraya yazmıyordunuz. Çünkü puanınız boşa gidecek gibi bir düşünce sahipti çoğu insan. Yani birçok insan bu yüzden sevmediği ya da çok istemediği bölümlerde okumuştu. En azından bizim nesilde şu anki duruma çok hakim değilim. Siyasette de böyle bir şey var. Küçük partilere oy vermeyi insanlar istemiyor nasılsa barajı geçmeyecek diye. Nasıl olsa barajı geçmeyecek diye oy verilmeyen partilerde aşama kat edemiyorlar. Yani bir siyasi parti bugün %3 alır. 2-3 sene sonra erken seçim olur %5 alır. 5 sene sonra bir daha seçim olur 7 alır vesaire vesaire. Ya da bazı siyasi partiler varlıklarını buna göre yönlendirirler. Mesela ben şu an İngiltere'de yaşıyorum. Burada Liberal Demokrat Parti'nin çok da bir vekili olmamasına rağmen ya da Yeşillerin bir şekilde %3, %5 bandında dolaşıyorlar. Ama esas bahsetmek istediğim mesele diğer gündem belirleyebilen küçük partiler. Türkiye özelinde bu Zafer Partisi özelinde gerçekleşti aslında. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Zafer Partisi'nin etkisinden. Türkiye biliyorsunuz dünyanın en büyük mülteci kampı. Birçok ülkenin istemediği, Avrupa Birliği'nin istemediği göçmenler falan Türkiye'de barındırılıyor ve para veriyorlar bir miktar. Bir miktar da Türkiye'ye, daha doğrusu büyük bir miktarda Türkiye karşılıyor bu maliyetleri. Böyle bir durumda ve nedense bu siyasetin hiç gündemi olamadı. Dünyanın en büyük mülteci kampında mülteci meselesi hiçbir şekilde siyasetin gündemi olamamışken bir noktada Ümit Özdağ diye birisi ortaya çıktı. Aslında hep siyasetin içinde olan birisi, eski MHP'li, daha sonra İYİ Parti'de milletvekilliği yapmış. Peki bu insan durduk yere mi ortaya çıktı? Hayır. Çok büyük ihtimalle onun da kendince siyasi hesapları vardı ki siyaset yapmak böyle bir şeydir. Bir boşluk görürsünüz. Çünkü siyaset boşluk tanımaz. Ümit Özdağ ortaya çıktı. Anketlerde biraz oy almaya başladı. %3, %5 vesaire her neyse. Bazı anketlerde %5 gözüküyordu ama %1, 2 falan deniyor. Sosyal medyada ciddi bir gündem yakalamaya başladı. Benim takip ettiğim insanlar göçmenlerle ilgili asayiş sorunları yaşadığında ya da başka sorunlar yaşadığında polisin, devletin ilgisizliğini bahane ederek ya da böyle bir düşünceye katılarak bunun haklı ya da haksız olması başka bir tartışmanın konusu ama Ümit Özdağ'dan medet umar hale geldiler. Ve günün sonunda şöyle bir duruma geldik biz. %2, %3 Gözüken anketlerde Ümit Özdağ AK Parti'nin, MHP'nin, CHP'nin, İyi Parti'nin, Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin artık Türkiye'de siyasi olarak ciddiyetli hangi parti varsa, göz önünde bulunan hangi parti varsa hepsinin göçmen konusundaki en azından söyleminin 180 derece dönmesine sebep oldu. Şimdi bunu Zafer Partisi sadece anketlerde %2-3 oy alarak, yani gerçekten seçime girmeden sağladı. Bu nasıl oldu? Aslında bu birçok toplumda geçerli bir siyasi denklem ve siyaset böyle yapılır aslında. Türkiye'de ciddi bir sorun olduğu düşünülüyor ve bu sorunu siyasetin umursamadığı düşünülüyor ve bu konuda siyasi bir konsensüs vardı. Yani AK Parti'nin göçmen politikası bazen lafta eleştirilirdi ama çok da karşı çıkılmazdı. Bütün partiler bunun olması gereken bir politika olması noktasında hemfikirdi ama Ümit Özdağ ortaya çıkınca ve muhalefetin tabanındaki rahatsızlığı değerlendirmeye başlayınca diyelim işler değişti. Bu iş böyledir. Küçük bir parti anketlerde %2, %3 oy alıyor gibi gözükerek birçok şey değiştirdi. Şu an İngiltere'de de böyle bir durum var. Muhafazakar Parti çok sıkışmış durumda. Açıkçası Muhafazakar Parti'nin yıllardır iktidarda ve yıllardır vaat ettiği şeyler işte daha düşük vergiler, daha az göç, daha güvenli sokaklar vesaire ve şu gözüküyor. Bu Liz Truss'ın gidip gelmesinden sonra ve Rishi Sunak geldikten sonra işte vergiler artıyor. Yarım milyona yakın net göç almış geçen sene İngiltere ya da United Kingdom. Tabii bunun önemli bir kısmı uluslararası öğrenciler. Botlarla geçenler var. Özellikle Arnavut mafyası bu konuda çok etkili burada. Buna karşı hiçbir şey yapamıyor devlet. Otellere yerleştirmekten başka. Ve Nigel Farage'ın arkasında olduğu Reform Partisi diye bir parti var. Bu parti bir şeyler öneriyor. Bu arada hani bu ülkeler arasındaki fark, buna ileride bir yayında değineceğim, ileride bir videoda değineceğim. Reform Partisi burada pek ciddi alınan bir parti değil. Yani bu partiye oy vereceğini söyleyenler de öyle açıp programına bakma ama web sitesine girerseniz Türkiye'deki partilerden daha ciddi bir şekilde neyi yapacağını, kaynağını nereden sağlayacağını falan kısa net bir şekilde anlatıyor. Böyle bir parti ortaya çıkıyor. Şu an anketlerde %10 civarı ve seçime girerse ve mevcut şu an elde ettiği oy oranlarına yakın bir oy alırsa siyasette çok da bir vekil çıkaramayacak. İngiltere'deki seçim sistemine göre tabii bir yandan da belki de hiç vekil çıkaramayacak. Ama Muhafazakar Parti'ye onlarca belki de yüzlerce vekile mal olma potansiyeline sahip. Bu da neye sebep oluyor? Kenarda %10 oy potansiyeli olan bir parti iki büyük partiden birisinin politikalarını şekillendirmesine sebep oluyor. Yani ensesinde bekliyor. Kendisinin iktidar olma gücü yok. Mümkün değil ama Muhafazakar Parti'yi iktidardan etme gücü çok yüksek. Artı bu sayede İşçi Partisi belki de 400'e yakın vekil çıkartacak. Böyle bir durum var. Şimdi Türkiye'ye dönelim. Biz Türkiye'de hiç böyle küçük partilere oy vermedik. Vermiyoruz. Seçim sistemimiz de buna el vermiyor aslında. %11 seçim barajı var. Çok yüksek. %7'ye indi. Gerçi bence dar bölge seçim sistemi daha iyi ama mevcut sistemde %3 falan olması gerekiyordu onun. Tabii bu başka bir tartışma. Yani Türkiye'de böyle bir durum var. Küçük partilere oy vermemek, oylar bölünmesin demek vesaire demek. Tabii Türkiye'de sürekli bir olağanüstü hal durumu da var. Bunu da açıkça konuşmak gerekiyor ama böyle bir durum var. Şu an ciddi anlamda bir CHP'den umutsuzluk var, mutsuzluk var. Partinin Tepesinin, yönetici kadrolarının, işte ortaya çıkan danışman kadrolarının tabanı yansıtmadığına dair bir söylem var ki doğrudur. Delege yapısının parti seçmenini yansıtmadığına dair bir söylem var ki doğrudur. Katılıyorum bunlara. Çok daha ağır eleştirilerim olabilir, olacaktır da. Ama burada şöyle de bir durum var. Bugün hala kendisini Atatürkçü diyen, işte laiklik hassasiyeti olan, ulusalcı diyen, milliyetçi olduğunu düşünen insanlar, örnek veriyorum göçmen meselesinden rahatsızlık duyan insanlar hala ısrarla CHP'ye oy vermeyi düşünüyorsa ve veriyorsa ve elbette parti yönetimi bu insanları umursamayacaktır. Aynı zamanda CHP'nin doğal tabanı olan bir kitleden bahsediyoruz. İşte şehirli, seküler vesaire. Bu insanlar ne olursa olsun CHP'ye oy veriyorsa siyasetin geri kalanı da bu insanlara göre pozisyon üretmeyecektir. Örnek veriyorum, AK Parti bu insanları baştan kaybettiğini kabul edecektir. Ona göre siyaset üretecektir. Aynı zamanda örnek vermek gerekirse benim takip ettiğim kadarıyla ilk kuruluş günlerinde ve aylarında DEVA Partisi şehirli, seküler, beyaz yakalı çalışanlara cidden bir selam verdi, bir ulaşmaya çalıştı, bir onlarla bir şekilde buluşmaya çalıştı ama olmadı. Destek bulamadı çünkü o kesim ne olursa olsun CHP'ye oy veren bir kesimdi. Yani böyle bir realite var elimizde maalesef. Bu da neye sebep oluyor? Bu CHP sadece bir örnek bu arada. Bu kesimin seçimlerde ciddi anlamda bir %3, %5'lik bir oyu işte Zafer Partisi mi olur, Memleket Partisi mi olur, Deva Partisi mi olur, Türkiye İşçi Partisi mi olur, sandıkta oy vermemek mi olur, her neyse. Öyle bir yere aktarma potansiyeli olduğu görülseydi siyaset tarafından bu kesim ciddiye alınacaktı. Ama bugün bu kesimin nasıl olsa barajı geçmeyecek bir parti oy vermeyeceği biliniyor. AK Parti oy vermeyeceği biliniyor. Eski AK Partilerin partilerine oy verilmeyeceği biliniyor. Ve CHP'ye kesinlikle oy vereceği biliniyor. Bu noktada da CHP bu insanları ciddiye almayacaktır. Bugün bu siyasette bir sıkışma görülüyor. Bir rahatsızlık var en azından. Benim sürekli çevremde duymaya başladım artık ben bunu. Ama zamanında nasıl olsa barajı geçmeyecek diye küçük partilere blokaj koymak yerine %3 mü, %5 mi, %2 mi her neyse. En azından seçmenin bir akışkanlığının olduğunu bizim bir toplum olarak gösterebilseydik siyasete, siyasete yön verenlere, yönetenlere şöyle bir tabloyla karşılaşacaktık. Öncelikle bir siyasi partinin yönetimi tabanını bu kadar görmezden gelemeyecekti. Çünkü bir, başka partilere geçme imkan ve ihtimali olacaktı. İki, protesto etme ihtimali olacaktı. Ve üçüncüsü de küçük partilerin ortaya çıkmasını cesaretlendirecekti. Yani bugün açıkçası ben mesela belki de Türkiye'de belirli bir ekiple şehirli sekülerlere yönelik o kesimde siyaset yapacak, barajı geçmeden bile siyaset etkileyebilecek bir partinin içinde olabilecektim belki, bilmiyorum. Şu an afaki söylüyorum. İkincisi AK Parti gibi partilerin, belki MHP gibi partilerin politikalarını değiştirecekti. Çünkü ortada bir akan seçmen olacaktı ve bu %3, %5 seçmenin oyunu alabilmek için bu partiler de belki bu kadar sertleşmeyebilecekti. Yani siz dakika bir ilk andan itibaren Belirli bir toplumsal kesimin size herhangi bir şart ve koşulda oy vermeyeceğini kabul ederseniz ona göre politika üretirsiniz. Bu da tabii burada yani bu açıkçası böyle düşünerek AK Parti yanlış mı yapıyor? Bence yanlış da yapmıyor. Vermeyecek. Yani ben de hayatımda vermedim, vereceğimi de zannetmiyorum. Durum bu. Yani küçük partiler siyasette bir dinamizm katıyor, bir harmoni katıyor. Büyük partilerin politikalarını belirliyor. Yani siz bugün düşünüyor musunuz bir Memleket Partisi, Muharrem İnce'nin partisinin bir %4, %5 anketlerde çıkmaya başlasın ve o oy geçişinin CHP'den olduğu görülsün. CHP yönetimi bu kadar Cumhuriyetçileri dışlayabilecek miydi? Ya da tam tersini söyleyeyim. Bugün Gelecek ve Deva Partisi %0,5, %1'in üzerinde %3'ler 5'leri zorlasaydı AK Parti bugün bu kadar rahat edebilecek miydi? Bunu da düşünmeniz gerekiyor. Tabii bu Gelecek ve Deva Partisi ile ilgili daha önce birkaç video yaptım. Yıllar oldu ve çok hala da geçerliliğini koruyor o videolar. Onları da buralara bir yere ekleyeyim. Yani günün sonunda bizim küçük partilere teveccüh göstermiyor, şans vermiyor oluşumuz büyük partilerin kendilerini yenileme, kendilerini geliştirme, kendilerini dönüştürme ve özellikle tabanlarını ciddi alma konusunda herhangi bir teşvik bırakmıyor. 2023 seçimleri için yine küçük partilere teveccüh gösterilmeyecek. Çünkü çok olağanüstü bir seçim söz konusu. Hani benim nefret ettiğim bir tabirdir. Bu seçim önemli bir seçim. Bu seçim çok önemli. Bu seçim kader seçimi demek genelde yersizdir ama hakikaten <laughs> bu önümüzdeki seçimlerde de öyle bir durum var maalesef. Üzgünüm. Çok üzgünüm ama böyle bir durum var. Bunu açıkça söylemek gerekiyor. Eğer seçimde bir şeyler değişirse, açıkça söyleyeyim Erdoğan giderse, yeni bir siyaset kurulduğunda ben Türkiye'de küçük partileri daha hevesli bir şekilde izleyeceğim. Daha yoğun bir şekilde takip edeceğim ve daha da desteklemeye açık olacağım. Bunu söyleyebiliriz. Eğer Erdoğan seçimi de kazanırsa zaten Türkiye'de seçimmiş, demokrasiymiş falan çok da öyle o toplar biter yani o işler. O işleri çok ciddiye almaya gerek kalmaz diye düşünüyorum. Şimdi bu yayını burada bitireyim. Biraz daha sık video koyacağım. Londra'da yaşıyorum artık. En azından bir süre burada olacağım gibi gözüküyor. Türkiye'deki projelerim devam ediyor. Benim işim bu. Aynı zamanda hayatta en çok yapmak istediğim şey de bu. Türkiye'deki sivil toplumda bir şekilde bulunabilmek. Video çekmemi istediğiniz başka konular varsa lütfen aşağıya yazın ya da bir tartışalım, bir ortam olsun. Ya da Twitter'dan falan bir yerden nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz bana. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.